Yumurtalık kanseri nedeniyle 4 ay önce dış merkezde ameliyat olmuş. Sonrasında kemoterapi alan hastamız hastalığın tekrarlaması üzerine tekrardan ameliyata aldığımız bir hastamızdı. Karın içerisinde yayılmış bir tümörü vardı. Sitoredüktif cerrahi dediğimiz büyük bir ameliyat gerçekleştirdik ve ameliyat esnasında da karın içerisinde sıcak kemoterapi verdik. Bir gün yoğun bakımda kaldı. Bugün ameliyat sonrası 6. günü, inşallah yarın taburcu ediyoruz hastamızı.
Benim annem kanser hastasıydı. Biz ilk olarak bu hastaneye geldik. Halil Türkan hocamıza uğradık. O bize ameliyatın nasıl geçeceğini falan söyledi. Bizim dışarı çıkabilecek gücümüz yoktu yani masraf olsun, maliyet açısından olsun. Şanlıurfa'da bize bu imkanı verdi. Kendisine çok teşekkür ederiz. Ameliyatı başarıyla gerçekleştirdi. Şu anda durumu gayet iyi. O yüzden çok memnunuz bu durumdan. Teşekkür ederiz.
Karaciğer cerrahisi, pankreas cerrahisi, ileri evre yumurtalık kanseri, karın zarına yayılmış olan kolorektal kanserler ya da yumurtalık kanserleri hastanemizde başarıyla uygulanmaktadır ve hastalarımızın çevre illere gitmesine gereksinim duyulmadan hastanemizde başarıyla tedavileri uygulanmaktadır.
Ekip arkadaşlarımızla birlikte Şanlıurfa'da artık ileri düzey kanser cerrahilerini de artık burada yapıyoruz ve hala yapmaya devam ediyoruz. Laparoskopik cerrahiler olsun, karın içi sıcak kemoterapi dediğimiz ileri düzey, daha büyük merkezlerde büyük hocalarımız tarafından yapılan cerrahileri artık Şanlıurfa'da biz de aynı başarıyla burada gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Şanlıurfa'da bu tip cerrahileri önerdiğimiz, bu tip cerrahiler gereken hastalarımızla görüştüğümüzde hastalarımızın aklında Şanlıurfa'da bu tip ameliyatlar olur mu kaygısı yaşadıkları ve bir şekilde aslında Şanlıurfa dışında illere yöneldiklerini görürken artık yaptığımız başarılı ameliyatlar sonrasında hatta çevre illerden de artık tarafımıza hastaların geldiğini, bize başvurduğunu görür olduk. Ayrıca bunun dışında yine sosyal medyadan olsun bizlere birçok hastamız ve hasta yakınlarımız Türkiye'nin her yerinden 7/24 bize hastayla ilgili sıkıntılarını, tahlillerini, sonuçlarını paylaşıyorlar. Hatta bir kısmı bizim yaptığımız sonuçlardan etkilenip burada ameliyatlarını olmak için bize başvuran hastalarımız da var. Kısacası artık Şanlıurfa'da da en ileri düzey cerrahi yöntemleri artık burada da hastanemizde uygulayabiliyoruz. Hastalarımızın bizleri tercih etmesi durumunda da elimizden geldiğince tedavilerini en üst seviyede de burada yapacaklarımızdan da kuşkusu olmasın.